Ve işte karşınızda Rottweiler. Dünyada ve ülkemizde en popüler köpek ırklarından birisi. Güçlü, sadık ve özellikle gelişmiş koruma içgüdüleri sayesinde üne kavuşmuş bir köpek ırkı. Ancak bizim ülkemizde genellikle ergenliğini tamamlayamamış genç ve orta yaşlılar tarafından bir güç sembolü olarak beslenmekte. Bu da bu çok özel köpeklerin ciddi davranış bozuklukları ve sağlık sorunları yaşamasına neden oluyor. Oysa aşırı zeki olan bu köpeklerle birlikte yaşamak ne kadar güzel olsa da bir o kadar da zor. Şimdi gelin bu çok özel köpekleri yakından tanıyalım. Ama önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Rottweiler'ların kökeni hakkında kesin bir bilgi olmamasına rağmen en eski kayıtlara göre bu köpekleri ilk olarak Antik Roma uygarlığında rastlıyoruz. Roma İmparatorluğu'ndaki çoban köpeklerinden türedikleri kabul ediliyor. Roma İmparatorluğu döneminde bu köpeklere birçok görev veriliyordu ve hepsini de başarıyla yerine getiriyorlardı. Bunlardan birisi çobanlık. Ama biraz farklı. Roma İmparatorluğu genişledikçe askerler de daha uzun mesafelere yolculuk yapıyorlardı ve en büyük sorunları beslenmeydi. Bu nedenle kasaplık hayvanları da sürüler halinde yanlarına alıyorlar ve böylece her zaman taze et yiyebiliyorlardı. Ancak bu sürülerle ilgilenecek bir çoban gerekliydi. Bu çoban sadık olmalı ve ölümden korkmamalıydı. İşte bu görev Rottweiler'lara verilmişti. Sürüleri askerlerle birlikte gezdiriyorlardı. Bu konuda çok başarılıydılar ve komutanların gözü arkada kalmıyordu. Yeri geldiğinde cephede askerlerle birlikte savaşıyorlardı. Rottweiler'lar sadece sığırları ve koyunları korumuyorlardı. Şehirlerde ve köylerde çobanların paralarını da koruyorlardı. Nasıl mı? Sığır çobanları paralarını bir kesenin içine koyuyorlardı ve onu köpeğin boynuna bağlıyorlardı. Doğal olarak hiçbir hırsız o keseyi köpeğin boynundan almaya cesaret edemiyordu. Üstelik söz konusu köpek bir Rottweiler'sa. Metzgerhund terimini eminim ki duymamışsınızdır. Rottweiler'lara Roma döneminde verilmiş bir isimdi bu ve kasap köpeği anlamına geliyordu. İşte Rottweiler'ların koruma içgüdülerinin temelini bu para koruma görevinin oluşturduğu kabul ediliyor günümüzde. 1800'lü yıllarda bu köpekler neredeyse tamamen gözden düştüler. Bunun sebebi tabii ki de sanayi devrimi. Köpek arabalarını önce eşekler çekmeye başladı. Sonra demir yolları ve trenler ulaşımda kullanılmaya başlandı. Profesyonel yani entensif yani kapalı hayvancılığa geçilince çoban olarak da gözden düştüler. 1900'lü yıllarda polisler imdadına yetişti bu köpeklerin ve tekrar popüler oldular. Mutlu köpekler her zaman sahipleriyle uyum içinde sağlıklı bir yaşam sürerler. Bir Rottweiler'ı mutlu etmenin tek bir yolu vardır. Ona bir görev vermek. Bu köpekler aileniz için bir koruma köpeğinden çok daha fazlasıdır. Ancak yine de bu köpekleri sahiplenirken çok iyi düşünmeniz gerek. Bu köpek öyle kendi haline bırakılıp sadece sokakta sergilemek için besleyeceğiniz bir köpek değil. Hiçbir köpek değil ama Rottweiler hiç değil. Rottweiler'ların olumsuz yönlerini anlatan bir video daha çekeceğim yakında. Haberdar olmak için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.